Bu eğitim videosunda Covid-19 önlemleri kapsamında Güvenlik Departmanı'nın misafir girişi ve personel girişi sırasında dikkat etmesi gereken uygulamalar anlatılmaktadır. İlk olarak vardiyayı teslim edecek personel tarafından ortak kullanım cihazları dezenfekte edilir. Göreve başlamadan önce mutlaka eller yıkanır ve dezenfekte edilir. Tek kullanımlık eldiven, maske ve uygun yüz siperliği takılır. Göreve yeni gelen personel, sosyal mesafe kurallarına uygun olarak ortak kullanım cihazlarını devralır. Vardiya tesliminden sonra eldiven ve maske prosedürlere uygun olarak çıkarılır ve tek kullanımlık kişisel hijyen malzeme atıkları kutusuna atılır. Görevi devralan personel tarafından çalışma masası, pencere kolları, şirket cep telefonu, ateş ölçer, sabit telefonlar, klavye, mouse gibi el teması olan her yer dezenfekte edilir. Tesise gelen misafirlerin ilk olarak günlük gelecek misafir listesinden kontrolü yapılır. Daha sonra temassız ateş ölçer ile ateş ölçümü yapılır. Maskesi olmayan misafirlere nazikçe maske takması söylenir. Misafirde maske yok ise tek kullanımlık maske verilir. Tüm misafirlerin ölçümü tamamlandıktan sonra ölçülen vücut sıcaklıkları tesis giriş sağlık takip formunda kayıt altına alınır. Ateş ölçümü 37,8 santigrat derecenin altındaki misafirler, prosedürler tamamlandıktan sonra kayıt işlemleri için resepsiyona yönlendirilir. Servisi kullanan personel daha önceden belirlenmiş noktalarda servisi bekler. İlk binen personel servis görevlisi olarak belirlenir. Personelin ateş ölçümü servise giriş esnasında gerçekleştirilir ve dezenfektan verilir. Ateşi ölçülen personelin bilgileri servis ateş takip formuna kaydedilir. Daha sonra temassız ateş ölçer, dezenfektan ve kayıt formu servis görevlisine teslim edilir. Servise binecek olan personeller sosyal mesafe kurallarına uygun bir şekilde maskeli olarak servisi beklerler. Servise binen her personelin servis görevlisi tarafından ateş ölçümü yapılır, dezenfektan verilir ve bilgileri kayıt altına alınır.
Personel giriş kapısında sosyal mesafe işaretlemeleri dikkate alınarak tesise giriş yapılır. Giriş esnasında biyometrik termal kamera ile çalışanların biyometrik yüz tanımları ve vücut sıcaklıkları aynı anda kayıt altına alınır. Eller tekrar dezenfekte edilerek tesise giriş yapılır. Ve böylelikle personelin otele giriş süreci tamamlanmış olur.